Merhaba arkadaşlar. Şimdi size işinize yarayacak 3 adet web sitesi tanıtacağım. Hemen başlayalım. İlk olarak Photopea. Photopea.com. Arkadaşlar adından da anlaşıldığı üzere Photoshop programının aynısı. Web ortamında çalışan, program indirmeden, indirmeyi gerektirmeden çalışan bir program, bir web sitesi. Çok da başarılı. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Mesela masa üstüne daha önce indirmiş olduğum bir resim olacaktı. Mesela manzara resmi. Evet. Bakın hemen seçim işlemlerini yapalım. Bakın her türlü kesip biçme, yok etme işlemlerini gayet rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde kaydedebiliyorsunuz. Yani Photoshop'ta ne yapabiliyorsunuz? Hepsini yapabiliyorsunuz bunda da. Arayüz gördüğünüz gibi aynı. Hiçbir değişiklik yok. Yani bütün işinizi burada halledebilirsiniz. Gelelim ikinci web sitemize. O da Clean PNG. Clean PNG uzantılı dosyalarımızı bu siteden ücretsiz olarak indirebiliyoruz. Her yerde de kullanabiliriz. Bu arama yerine istediğimiz bir şey yazalım. Mesela ben Windows diyorum. Windows diyorum ve Enter'a bastığımızda bakın arka plan PNG dosyası ne demek? Resimlerin arka planının temiz olması. Bunları istediğimiz yerde bize kullanmamızı olanak sağlıyor. Mesela ben şurada mesela şu hoşuma gitti. Bunu ne yapıyorum? Free download diyor. Buraya tıklıyorum ve bakıyorum şimdi indirmeye başladı. Hatta indirdi bile galiba. Evet. Bakın şimdi burada arkası tabi resim formatında açtı bunu. Bunu siz Photoshop'ta veya herhangi bir başka programda kullanmak isterseniz arkası temiz olarak çıkacak. Şimdi birazdan örneğini de göstereceğim. Temizden biraz daha bahsedelim. Burada şimdi arama yerine istediğimiz her şeyi yazabiliriz. Mesela wallpaper diyelim. Bakın çok güzel şeyler çıktı. Burada gördüğünüz her şeyi, bakın içi boş mesela bunun. İçine istediğiniz gibi yazı veya başka bir resim ekleyebilirsiniz. Bakın mesela şurada motosiklet gördüm. Motosiklet geldi. Vektörel olarak çıktı buraya. Ama siz bunu programa indirdiğinizde gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir logo olarak kullanabilirsiniz. Bir sayfanın köşesinde kullanabilirsiniz.
Gelelim üçüncü sitemize. O da icons8.com. Bu da çok eğlenceli bir site. Site açıldığında siteyi aşağıya doğru kaydırıyoruz. Ve Photo Creator var. Photo Creator'a tıkladığımızda açılan arayüzde bakın solda Models menüsü var. Obje menüsü, Background artı Text. Buraya da istediğiniz herhangi bir resmi, logoyu vesaireyi indirebiliyorsunuz. Kendi logonuzu veya resminizi indirebiliyorsunuz. Örnek verelim, burada modelde coffee yazalım. Kahve içen insanlar olarak bakın böyle bir arama yaptık. Mesela şurada bakın ablamız hemen yan tarafa geldi. Buradan resmin boyutunu istediğimiz gibi büyütüp küçültebiliyoruz. Buna mesela bir önceki sitede Clean PNG'den indirdiğimiz pencereyi buraya yükleyebiliriz. Ne yapıyoruz? Ekle butonuna bastıktan sonra pencere bakın yükleniyor ve geldi. Ona da bakın resme göre hemen ayarlıyoruz. Resmi ayarladıktan sonra bakalım ablayı da buraya. Bakın burada Photoshop'taki gibi ileri geri oynadığınızda resmin önünü arkasını alabiliyorsunuz. Ve gerçek bir fotoğraf gibi oldu. Mesela bunu böyle yaparsak bakın kızın kolları pencerenin önünde kaldı. Sanki gerçekten pencereden böyle bakarken kahve içiyormuş gibi bir izlenim yaratıyor. Bakalım arkasına da mesela bu bir mutfak penceresi olsun. Aynı şekilde buraya bir kitchen yazalım. Yazamadık. Evet, mesela şu resmi koydum. Bakın direkt hemen resmi zaten arkasına yapıştırdı. Tabii bu resim, yani bunların boyutlarını ayarlamamız gerekiyor fotoğrafa göre. Mesela bunu bu resme göre ayarlayacak olursak biraz daha şöyle bir aşağıdan yukarıdan çektiğimizde Şu şekilde gayet güzel ayarlayabiliyoruz. Bunu mesela yaptıktan sonra işlem bitti. Export diyerek small ya da medium, yani küçük ya da büyük size'da fotoğraf kalitesinde indiriyorsunuz. Ben şimdi medium'a bastım ve indirmeye başladı. PNG formatında indiriyor bunu. Şimdi bunu bir sonraki sitede, yani Photopea'de tanıtacağım. Olmadı. Bu indirdiğimiz PNG dosyasını şimdi Photopea programında açalım bakalım. Evet, open dedik. Evet. Evet, bakın gördüğünüz gibi tabii PNG formatında bunu açtık fakat tabii bu tek bir dosya olarak haline geldi. Orada 3 tane resim birleştirmiştik burada. Orada 3 adet resim elde etmiştik. Mutfak, pencere ve kahve içen kız olarak. Photoshop'ta tabii bu tek bir formatta geldi. Tek bir resim gibi, tek bir PNG dosyası gibi geldi. Bunu şimdi mesela Photoshop'taki gibi kırpma işlemi yapalım. Şu şekilde mesela pencerenin boyutu kadar şunu bakın bitti. Bunu da save as dediğimizde ister Photoshop dosya uzantılı, ister JPEG resim formatında bakın kaydedebiliyoruz. Bu kalite iyi mi diyor. Kaliteyi buradan isterseniz arttırıp isterseniz azaltabilirsiniz. Evet, resmi indirdik. Bakın resim formatında gayet güzel bir orijinal <laughs> resim oluştu. Evet, size 3 tane beğendiğim siteyi tanıtmaya çalıştım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olabilirsiniz.